الإخلاص أكية بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سورة الفلق مدنية بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقد مِنْ شر النفاثات فقال <applause> من ينشا بحسد اذا حسد مِنْ الناس بدنيه بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس الهكم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة البقرة بسم الله الرحمن الرحيم الكتاب لا ريب فيه هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك فبالآخرة هم يؤمنون أولئك أولى من ربهم أولئك هم المفلحون الله inşallah. Evet arkadaşınız da bitirdi havuzunu. Bu sene bereketli geçiyor. Bir senenin altında havuzluklar bitiyor. Şükür hamdolsun. Rabbim anne babasına, vatana, millete hayırlı bir evlat eylesin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Amin. Alemlere rahmet olarak gönderdiği efendimize binlerce salatü selam olsun. Amin. Cuma'nın feyzi bereketi ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Amin. Bir cuma sabahında kursumuzun 67. hafızı Yusuf Eren Acar evladımızın hafızlık pastasını kesmek üzere bisikletini hediye etmek üzere bir aradayız. Öncelikle Yusuf evladımızı tebrik ediyoruz. Ona hafızlık yolunda rehberlik yapan Sultan hocamıza teşekkür ediyoruz. Kurs yöneticimiz Mustafa hocamıza, birbirinden kıymetli bütün hocalarımıza, çalışan yardımcı personelimize, kursumuza maddi manevi emek veren herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak bu güzelliklerin, bu güzel ve özel anların sayılarını arttırsın feyzinden, bereketinden istifade edenlerden eylesin. Yusuf, Allah nazarlardan saklasın. 8 ay gibi kısa bir sürede hafızlığını tamamladı. Yani olağanüstü bir başarı. Biz e, bütün hafızlarımızı tebrik ediyoruz ama e, bu şekilde gayret eden, olağanüstü yetenek gösteren evlatlarımıza ayrı bir maşallah istiyoruz. Bir maşallah alalım. Maşallah. Heh. Evet Şimdi Yusuf'un Abisi Kerem Ali O da bizim kursun hafızı kaçıncı hafızıydı 33. Hafızı Yusuf'un abisi Kerem Ali Acar O da kursumuzda hafızlığını tamamladı Mezun oldu şu anda Okul eğitimine devam ediyor Yusuf da inşallah abisi gibi Hafız oldu o da Belgesini aldıktan sonra okul eğitimine Devam edecek Cenab-ı Hak her türlü kaza belalardan muhafaza eylesin. Hem Yusuf'u hem de bütün hafızlarımızı. Şimdi hafızlık pastası ama Yusuf'a ayrı bir pasta oldu bu. Doğum gününde bitirmiş hafızlığını. Gayret etmiş ve demiş ki bugün benim doğum günüm ve doğum günümde <laughs> hafızlığımı bitireyim demiş. Hem doğum günü pastası oldu, hem hafızlık pastası oldu. Güzelliklerle dolu bir gün. Allah ömrünü de böyle güzellikler içerisinde tamamlamayı nasip eylesin. Hayır. Yusuf tebrik ediyoruz. Keselim pastayı. Ha? Başka bir şey, Başka yapalım. bir şey var mı? Ha? Ne var? <laughs> ha? Altın var. Tam pastayı keselim sonra mı? Şimdi mi verelim onu? Şimdi biz sözümüzü tutalım o zaman. Bir yılın altında hafızlığını tamamlayanlara bir de altın hediyemiz var. Yusuf diyor ki hocam altını unuttunuz diyor. Ha? Altın hediyesini verelim öyle o zaman keselim. Evet Yusuf tebrik ediyoruz. da evet. Bakalım kim bir yılın altında bitirecek hafızlık başka. Evet. <laughs> 何